Ne demece Furkan'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Furkan, bugün sizlerle birlikte introsuz FURKANAY LA SURVİVAL'ın 4. bölümüyle karşınızdayız. Oyunda kimse yok ama yanımda Zeynep var. Bu arada arkadaşlar skinimi son olarak bu yaptım. Kendime böyle benzetmeye çalıştım. Öyle kendime benzetmeye çalıştım. İşte yani bu skin yaparken üstümde hangi kıyafet varsa onu yaptım. Ama üstümde kuru kafalı bir kıyafet vardı. Ve ben de kuru kafayı yapamayacağım için tavuk yaptım. Bileklik falan yaptım işte. Ayakkabı falan. Saçımı öyle yapmaya çalıştım. Neyse. Şimdi devam edelim. Zeynep sen de konuşabilirsin istersen. Of yağmur. Şimdi bu bölüm büyük ihtimalle maden yapacağız. Bakalım. Madenlik eşya şunlar var. Hepsini mi alsam? Şunu alayım tek. Şimdi ilk bir şu taşları alalım biz. Şunları şöyle alalım. Şimdi ve arkadaşlar PlayStation'dan neden video gelmiyor? Onu açıklayayım. Birincisi PlayStation'dan o kadar çok video gelmeyecek. Bu ne, nasıl ha, PlayStation, neyse. İkincisi neydi? O kadar yani PlayStation'dan çekemiyorum. Mobizen yok PlayStation'da. Öyle işte, Mobizen yok.
O yüzden normal kamerayla çekmek zorunda kalıyoruz ve ben bundan sıkılıyorum. Yani kamerayla çekmek sıkıcı geliyor bana. Neyse sıkıcı geliyor. Hemen şöyle gece de mi? Gece de olmuş. Hemen bir dakika, difficulty açık mı? Of, en zorda hem de.
Yo.
Ben easy'de oynamayı tercih ederim. Yoksa kapımı kırarım.
Ne? Zombiler mi?
Hı hı.
Kırıyor mu?
Ama şeyde o zaman hard'daydı. Ne ya?
Ben niye ayakkabı aldım?
Of, koşamıyoruz.
Koşamazsın.
Hı, bu da bitti.
Niye oldu?
Aa, bir dakika. Bölümde kimse yok ki. Uyuyabilirim, doğru. Bu bölümde ilk defa uyuyorum. Şimdi hemen örümceklerden falan düşen her şeyi bir alalım. Ay. Zombilerden düşen iskeletler. Bunu ne? Ya içinden bir şey çıkmadı. De. Heh, barut çıktı. Güzel. Berke'nin evine bakalım. Evine ağaç dikmiş. Akıllıca.
Ben önceki videoda söylemiştim zaten.
Ha.
Evet.
Ben hiç görmediğim için. Şimdi
Ben neyi gördüm ki?
lan giremedim. Şimdi tarım, ay madenle odaklaşalım. Şöyle tamam, bırak şunu, şunu al. Şimdi şuradan şöyle biz bir inelim.
Of çok güzeldi ya.
Arkadaşlar neden bu seri introsuz derseniz bu şeyin ilk başında neydi? Bu serinin birinci bölümünde intro yapılmadı böyle. Ya yeter. Unutmuşum intro koymayı. O yüzden introsuz yaptım ben de bu şeyi, seriyi. Bir şey gördüm ben altta. Ya ben şundan kurtulmak istiyorum ya. Yürü git. 30 tane kalsın, 31 olmasın. Şimdi ne yapabiliriz? Son bölümler arkadaşlar Zeynep'le ben yani tek olunca ikimiz olunca böyle sıkıcı oluyor. Onun için özür dileriz. Ama bu seriyi şey yapacağım. Uzatacağım öyle. En uzun serim bu olacak. Bir 30 bölüm falan olur herhalde. Yani yapacak hiçbir şey yok ama video gelmesini istiyorum. Ya bak yeter be. Uf. Kaç dakika olmuş? Şimdiden 7 dakika olmuş. Boş geçti. Tamam, ben bu şunu alalım. Lazım olmaz buraya.
Orada bir şey var. Evet, bir şey var.
Şuradan bir tane alalım kömürü.
Ha.
Ve kendimize
Nerede bu ya?
5 tane meşale yapalım. Tamam. Şimdi şunu al. Koy şuraya. Tamam. Şimdi devam.
Gördüğün gibi. Ne oldu? Büyüdü lan giderken. Atacağım onu.
Şöyle kıralım.
Gel gel. Buraya. Küçük. Öf, bu ne ya? Çok sıkıcı.
Kazma da bitmek üzere. Şimdi bitmeden hemen şunları yapalım. Kırıldı.
Ayırın golüm. Al işte.
Ya buradan niye çıkamadık biz bir türlü? Ve arkadaşlar senin de aslında ben seriyi kafama göre uzatmayacağım. Like'lara göre uzatacağım. Yani serinin devamını istiyorsanız like atmayı unutmayın. Şuradan bir tane taş da alalım.
Unutmayın.
Ya Allah'ım sen bana yardım et. Tövbe ya.
Yeter. Ben bunun için uğraşıyorum.
11 dakika olmuş.
Sen bunu anlatsın.
Hemen şu madeni de bir bulalım. Videonun da çok uzun olmasını istemiyorum. Böyle yerim falan doluyor. Göndermesi uzun sürüyor. Böyle normal, şöyle normal bir uzunlukta video istiyorum yani.
Küçük
O kadar abartmaya gerek yok. Eğlenceli olsun yeter.
drop. Bari şunu bir yapmaya çalışacağım.
Aha demir buldum. Vallahi demir buldum. Billahi demir buldum.
Aha aha. Uf. Koy şuraya. Oraya değil. Şuraya koyalım.
Rahat bir insan mısın?
Oo, hem de bayağı bir demir var. Kaç tane bulduk? 5 tane yok. Şu an 6 oldu. 6 demir bulduk.
Oğlum zenginlik.
Tamam, başka yok. O zaman alalım şunu.
Ben böyle ilerleyeceğim mi? Akşam oluyor.
Tamam. Şimdi şunları da alalım. Tamam. Aslında bu ev mi yapsam ben?
Yok mu?
Var.
Adamlar senden daha güzel ev yapıyor.
Olamaz.
Olamaz. Cidden olamaz.
Yeter artık. Neyse, demir bulduk ya.
Oo.
Bitirebilirim videoyu. Bu demirleri ısıtınca onlar orada kalsın.
Sizi ben. Ya. Bunca yolu boşuna geldim değil mi ben?
Şimdi
Ay.
koyalım şunları. O ısıtsın. Şunları da koyalım. Bir şey deneyeceğim. Acaba şöyle oluyor mu? 13 dakika olmuş. Peki şöyle.
Hayır.
Olmuyormuş. 3 ingot. Şunu da alalım. 4.
Bak aşağı iniyor.
Tamam. Bunu da aldık. Son bir tane kaldı. Bunu da alınca videoyu bitireceğim. Evet. Koyalım. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. İyi günler, iyi seyirler. Takipte kalmayı unutmayın.